1983 yılında bir adam sokaktan çevirdiği sıradan insanlara "Sizi milyoner yapabilirim." dedi ve yaptı da. Peki sırrı neydi? Sadece basit bir kutu stratejisi. Kural bize der ki son 20 mumda en yüksek fiyattan bant çiz. Bu bizim üst bandımız olacak. Son 20 mumda en düşük fiyattan da bant çiz. Bu bizim alt bandımız olacak. Orta bant ise üst bant ile alt bant toplanır ve ikiye bölünür. Biz spot işlemi gibi al sat yapacağız. Eğer mum üst bandın üstünde kapatırsa alış yapacağız. Eğer mum orta bandın altında kapanış yaparsa satış yapacağız. Şimdi gelin beraber kodlayalım. Arkadaşlar, kodu yazana kadar size Waska'dan bahsetmek istiyorum. Videoda izlediğiniz bu stratejileri ve çok daha fazlasını sizin için otomatize eden WASKA adlı bir uygulama geliştirdim. WASKA, sıradan bir sinyal uygulaması değil. Arka planda Binance, MEXC, Bybit dahil tam 7 farklı küresel borsadan onlarca veri çekiyor. Bununla beraber 15 farklı teknik indikatörü aynı anda tarayıp size tek bir rapor sunuyor. İhtiyacınız olan tüm profesyonel silahlar araçlar bölümünde. WASKA LABS. Artık sadece analiz yapmıyoruz, stratejileri test ediyoruz. Videoda gördüğünüz bu backtest motorunu uygulamaya ekledik. Kendi stratejinizin geçmişte ne kadar kazandırdığını buradan simüle edebileceksiniz. Deneme yanılma devri bitti, veri devri başladı. Bu yapay zeka artık sadece benim bilgisayarımda değil, sizin cebinizde. Hemen aşağıdaki linkten indirebilirsiniz ya da App Store A girip WASKA Kripto Analiz yazarak ücretsiz indirin ve piyasaya 1-0 önde başlayın. Şimdi kodu çalıştıracağım. Daha iyi anlamanız için grafik olarak göstereceğim. Videonun sonunda son durumu görebilirsiniz. Daha fazla bu tarzda video isterseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.